Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba, merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin TRT'ci.
Yıllar önce Türkiye onu TRT ekranlarından tanımıştı. Koyunlarını çağırırken çıkardığı sesle, samimi sohbetiyle izleyenleri gülümsetmişti.
Yas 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 kale.
Abi hayvanlarda hareket yok. <laughs> Kıpırdamadılar, bakmadılar bile sana.
<laughs> Bunlar benim değil valla bakma.
<laughs>
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki 50 senedir çobanım diyorsun.
Bingöllü Çoban İlhan Orak, TRT Haber ekibi 13 yıl sonra Solhan ilçesindeki köyünde yeniden ziyaret etti onu.
Diyarbakır'dan buraya kadar geldim, başım gözüm üstüne. Çok memnun kaldık. Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandım.
Şimdi 67 yaşında olan Orak o günü hiç unutmuyor.
İstanbul iş yeridir, İstanbul güzeldir, İstanbul büyük şehirdir. Bizim bir yukarı köy var. Yukarı köye gittiler. Ben duydum burada. O gün de cuma günüydü. Ben de o zaman 10-15 koyunuz vardı. Onun yanındaydı. Baktım kameracı geldim, ben koşarak gittim. Heyecanlandım biraz. Bana dedi hayvanı çağır. Ben çağırdım. Hayvan gelmedi. Kameracı dedi hiç umurundan değil, niye bu şey gelmiyorlar hayvan? Ben dedi benimki değil. Benimki olsa yeter. Benimki beni tanıyor.
Orak artık çobanlık yapmıyor. Koyunlarının hepsini satmış. Vaktinin çoğunu torunlarıyla geçiriyor. Yıllarca severek yaptığı mesleği ise güzel anılarla hafızasında.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Yas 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 kale.